Tarkan, Kenan Doğulu'dan sonra Y kuşağının artık megastarı deniyor senin için. Nasıl hissettiriyor bu? Gerçekten de bu e, sıfatı hak edecek gibi bir kariyerin var. Çok kıymetlisin herkes için.
Teşekkür ederim.
Şarkıların da kalıcı. Yani şimdi yeni jenerasyonun sıkıntısı o. Yapılıyor, üç ay sonra unutuluyor. Yapılıyor, üç ay sonra unutuluyor. Senin öyle değil. Nasıl hissettiriyor bu sana?
Teşekkür ederim. Ee, çok iyi hissettiriyor tabii. Yani Megastar'ı denmiyor. Bir kere dendi. O Megastar Tarkan'ın ait bir ee, ne denir ona?
Sıfat.
Sıfat. O yüzden onu almıyorum üstüme. Çünkü aslında Süperstar'ın da mesela hikayesi var. Megastar'ın da hikayesi var. Bu iki e, sanatçımız da e, yurt dışında çok büyük başarılar elde, elde, elde ettikten sonra ona medya e, öyle bir sıfatı, öyle bir yakıştırmayı uygun görmüşler. Hani ben onu Y kuşağının megastarı falan dersem o bütün o tecrübeyi falan üstüme almaya çalışmış olurum.
Ne tatlısı.
Ayıp olur. Ben sadece şunu biliyorum ki dönemimde başarılı biriyim. Çalışkan biriyim. Dersini iyi çalışan biriyim. Ee, seyircisiyle bağı kuvvetli biriyim. E, tabii ki öyle bir şey zaman gelirse bana da bir şey söylemek isterse ona da adayım tabii ki.
Hmm.
Hani şeyde mütevazi de olmak istemem.
Bulalım sana bir şey. Bir, bir şey star diye.
Bulun ya.
<laughs> Bulun ya.
Bulalım biz.
<laughs>
Über star.
Çok güzel bir mesela.
Ya ben yani şey tabii bir de müziğin de nereden hangi müziğin ne star çıkaracağını da bilmediğimiz bir dönemdeyiz.
Evet.
Evet.
Zaten star çıkarmak zorunda mıyız onu da bilmiyorum bence.
Evet.
Çıkaralım ya. O da güzel oluyor.
Starız zaten yani star gibi yaşıyoruz.
Evet.
Burada insanlar bizim için çalışıyor. Hep ışıklar içindeyiz. Yani sabah kahvaltımızı di- diyetisyen hazırlıyor falan. Bütün o şey dream şeyler yaşanıyor ama ama çok çalışıyoruz yani.
Arka planından söz et ama. Hayır, onun arka planından biraz söz et. O çok güzel, ışıltılı öyle böyle herkes senin için çalışıyor ama arka planında Edis aslında ne hissediyor?
Evet.
Yani bu kadar ışıklı mı arka planı da?
Hiç değil. Ben çok yani çalışmaktan eee <laughs> yoruluyan yorulan biriyim. Eee, yani insanların ilgisi olayı demek yani muhtemelen starlaştırıyor. E, İlgi de seven biriyim ben.
Bir de Edis sen e, aslında Star şimdi bu Freddie Mercury'nin film, filmini izleyince bazı şeyleri de görünce s- e, starların yalnız kaldıklarında gerçekten çok duygusallaştıkları ya da dört duvar arasında arkadaşıyla ya da yakınıyla beraber kaldığında da çok duygusallanır.
Hoşuma gidiyor.
Ben sende de öyle bir şey hissediyorum. Yani senin de öyle bir şey görüyorum. Aslında sen çok duygusal yani böyle bir her şeyi böyle duvar gibi bir insan değilsin. Ha, ne gelirse gelsin hani etkilenen bir insansın
Yok değilim.
Evet.
değil mi?
Öyleyim ya. Ama bence herkesin bir tahtası eksik. Yani yoksa yapamaz bu iş gerçekten.
<laughs>
Kolay bir psikoloji <laughs> değil bence.
Doğru.
Yani sabah kalktığınızda böyle sanki böyle bir milyon insanla beraber uyanıyorsunuz gibi. Hele ki şu an telefonda vesaire öyle bütün o C V'niz önünde sabah açıyorsun Instagram'ı vesaire. E, kolay bir psikoloji değil bence.
Hayal ettiğim bir psikoloji de değildi.
Hmm.
Ee, üstesinden geliyorum. Onu yine işime sarılarak yapıyorum. Ama ben de yalnızlığı severim yani.
Bir şey daha sen de fark ettin. Biraz önce Sonat oradan geçti. Evet, gerçekten belli bir sanatçılardan sonra geçmişten plan, bu kadar planlı programlı, bu kadar e, sistematik çok az insan var gençlerin arasında ve bir yere zaten şu anda gösteriyor bence.
Hmm,
Yani benim tecrübemle, otuz yıllık tecrübemle ben şu anda seni on yıl sonra daha farklı konuşacağız seninle diye şu anda zaten hissediyorum.
teşekkür ederim.
Ee, dijital platformdaki belgeselinden tut, şu anda yurt dışında açılmış olmana, açılmak isteyen albüm çıkartmana, single'ın çıkışı, birlikte çalıştığın kişiyi bırakmaman, birisini almış olman ve şey demen, yani biz beraber gerçekten biçilmiş kaftan, senin üzerine dikiyor şarkı, sanki şarkı sözlerini.
Hı hı. Hı hı.
Bütün bunların hepsi çok büyük bir profesyonellik gerektiriyor ve çok gençsin daha. Bu sistematiğin içinde tabii ki yanında arkadaşlarım var ve ilk defa bir ilk defa demeyeyim, çok az insan ekibiyle gurur duyup ekibimle varım, her şeyi ben yapıyorum demeyen bir insansın. Ona da saygı duydum şu anda.
Teşekkür ederim.
Ee, peki bunları oluştururken ama sen oluşturuyorsun. Yani birisi sana onu seç, bunu seç, Nurbanu'yu seç demiyordur.
Tabii. Yok.
Sen sonuçta
Ben işe başladığımda da öyleydi. Pardon, ne yapıyorsan.
nasıl insan sarrafı oldun bu kadar genç yaşta peki?
Bilmiyorum. İnsan sarrafı mı yoksa do yani şans mı?
Ha, doğru insanlarla doğru yerde.
Çünkü doğru insanlar karşısına çıkarıyor evren Allah. Yani e, o çok önemli. E, ya da doğru insanlara iletişimi doğru kurabilme belki önemli oluyor orada.
Hı hı.
E, ben işe başladığımda böyleydim. İşe devam ettiğim süreçte de böyle olmaya devam ediyorum. Yani kimsenin bana e, bir şey diktiği yok. Hani sana bir yol verdik, bak bu da senin şeyin, sen bunu yapacaksın demedi hiçbir zaman. Ee, ama ben söz dinlerim, merak ederim, herkesin görüşünü alırım. O anlamda da o sözünü dinlemediklerimde saygı duymuştur hep bana çünkü. Yani her şeyin yönetimini vermesem de hep fikir alırım yani.
Hı hı.
O anlamda söylüyorum. Ee, bilmem teslim edebil teslim edebilseydim belki daha rahat olurdum. Ee, ama e, işte işler de öyle kolay kolay o zaman çıkmazdı.
Teslim edebilseydin de şu anki halin olamazdı belki.
Muhtemelen ya.
Yani.
Çünkü özenli bulmuyorum bazılarını.
Hmm.
Ba- ça- Eskiden çalıştığım kişilere de bazılarını özenli bulmuyordum. O yüzden e, çalışmamaya devam etmedim. Ee, çünkü bazı kimisi bu işe hayal yönünden bakıyor, kimisi ticari yönden bakıyor. Ee, kimisi Hiçbir sebep olmadan girmiş filan. Hani sektörel anlamda sektör onu ona oraya itmiş. Benim hayal cephem çok kuvvetli olduğu için hayalimin karşılığını, aynı hayal duygusunu görebildiğim insanlarla çalışmayı da seviyorum. O yüzden bir şey üretirken çok güçlü bir şey üretiyoruz biz ekip arkadaşlarımla.